Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve tubbai ecma'in. Allahümme salli adda methaqili zarayatil vücudi bid-devam ve adda ma kad ahata bihi ilmuke ya allam mimma kana ve ma kad yekunu ebedel abidin ala Muhammed ve alihi ve sahbihi ve cemil enbiya'i aleyhimusselam. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli dâin ve devâin ve barik ve sellim aleyhim kethiran kethira. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Kıymetli vasil kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, İslam'la şereflendiren, bu mübarek Ramazan ayına ulaştıran, ezeli ve ebedi olan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hatemul Enbiya, Hayrul Beşer, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlar olsun. Yaşadığımız bu fani dünyada, bu imtihan dünyasında Yüce Rabbimizin rızasını kazanmayı, cennetinde cemaliyle müşerref olmayı cümlemize nasip eylesin. Kıymetli vasil müminler, sohbetimizde müminin özellikleri, mümin nasıl olması gerekir? Başta okumuş olduğumuz Ali İmran suresinin 134. ayetinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ onlar ki يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ bollukta da darlıkta da Allah yolunda infak ederler. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ onlar ki öfkelerini yenerler. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ insanları affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik yapanları sever. İşte bu ayeti kerimeyle beraber dersimizi yapmaya çalışacağız. O müminler ki bollukta da darlıkta da iyilik yapanlar. Evet, müminin özellikleri kimden alır?
Ve inneke le'ala hulukin azim. Ayet-i kerimede Kalem suresinin 4. ayetinde Yüce Allah buyurduğu gibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rehberimiz, önderimiz, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den alır. Evet, o mümin ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Peygamber Efendimiz'den güzel örnekler vardır. Sizin için Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için güzel örnekler vardır. Kıymetli vasil kardeşlerim, işte mümin odur ki affeder. Kendisine bir haksızlık yapıldığı zaman ne yapar? O kötülüğe karşı iyilikle mukabele eder. Hilim sahibidir. Müminun suresinin ilk 10 ayetlerinde müminin özelliklerini beyan eden Yüce Allah, "Kad eflehel mu'minun." O müminler ki kurtuluşa ermişlerdir. Evet, onlar ki اَلَّذِينَ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazları huşu içerisinde derin bir saygı içinde kılarlar. Evet, Allah'ı görüyormuş gibi namaz kılarlar. Rabbinin huzurunda onların son namazıymış gibi mümin öyle namaza durur. Kıymetli vasil kardeşlerim, namaz belirli şartları taşıyan bir müminin yerine getirmekle yükümlü olduğu ve aynı şekilde ibadetlerin başında geldiği gibi günde 5 vakit namaz, dinin direği olan o namazı mümin hiçbir şekilde dünya işlerine dalıp da onu bırakmaz. Huşu içerisinde ve o günde 5 vakit namazı farzları, vacipleri ve sünnetleriyle beraber kılar. Evet, mümin gerçekten kurtuluşa ermiştir buyuran Yüce Allah, onlar ki namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Ve o müminler ki Allah yolunda infak ederler. Allah yolunda yardım ederler. Allah'ın kendilerine verdikleri rızıkları yine Allah yolunda onlar da ihtiyaç sahiplerine yunfikune fis-serrai ve'd-darra, yani bollukta da infak ederler, darlıkta da infak ederler. Evet, bir dinar 1000 dinarı geçmiş derken elinde bulunan 2 liradan, 2 dinardan 1 dinarı verip ama diğerinde ise yüz binlerce dinarı varken sadece 1000 dinarı veren. Evet, önemli olan elinde olan malından ne kadarı infak edebiliyor ve bu infak ederken Allah rızası için yapmak. Özellikle son zamanlarda Türkiye'mizde ve dünyayı kavuran bir koronavirüs hastalığından dolayı ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, hasta olanlara yardım etmek. Gerek işte gördük ki o kadar Müslümanın güzellikleri, Türkiye'mizin güzellikleri, ta İsveç'te evet yardım bekleyen o kızımıza, kızımızın babasına Emrullah Bey'e yardım eden elhamdülillah necip bir milletin, asil bir milletin, evet elhamdülillah burada yaşayan insanlar, o topluluklar var ve bizler de o sayede, o insanları bizi yetiştiren büyüklerimiz sayesinde ahlakı güzel, yardımı seven, Allah rızası için yardım eden, gerek Afrika'da, dünyanın dört bir yanında şu anda yardıma muhtaç olan insanlığa yardım eden bir Türkiye'miz var elhamdülillah. Buna ne kadar şükretsek azdır. Onun için o müminler ki varlıkta da, bollukta da, darlıkta da yine Allah yolunda infak ederler. Evet, Allah'ın kendilerine lütfettiği nimetleri bu nimetlere muhtaç olan insanlara paylaşabilmek. Kıymetli vasil kardeşlerim, şöyle bir kıssayla anlattığımız zaman sultanın birisi bir yarış yapmak ister. İnsanlar arasında der ki falan pazar günü diyelim en güzel yolu yürüyene büyük hediyeler verilecek. Bir kese altın verilecek. Herkes hazırlanıyor. Nasıl bir altın, nasıl bir yürüyüş olacak diye. Pazar günü geldiği zaman bir start verir. Diyelim ki buradan mesela İstanbul'dan, Fatih'ten Pendik'e kadar bir yürüyüş yapılacak. Bu yürüyüşü yaparken efendim en güzel yürüyüşe bu hediyeler verileceği için herkes merak ediyor. Başlıyorlar ve yürürken en son tabii ki akşam sonuçlar açıklanacak. Herkes efendim o yürümesini, o yarışı bitiriyor. En son geriden gelen birisi elinde bir keseyle gelir. Derler ki ne yaptın? Vallahi diyor, yolda yürürken işte yolda bazı taşları gördüm, onları kaldırdım. Orada bir odun parçası vardı, onları kaldırdım. Yolu böyle temizleyerek geldim, insanlar eza çekmesinler diye. Ama bir odunu kaldırırken altında da bu kese altını gördüm. Buyurun efendim der. Evet, biz amacımız o yolda yürürken yolda görülen bazı yanlışlıkları, o yolu düzeltmek için, insanlara faydalı olmak için kim ne kadar dikkat etmek için bu yarışı yapmıştık. Ve bu kese altın sizindir der. İnsanın dünya hayatında da mümin yaşadığı bir yarış, bir hayattır bu. Bir doğumla ve bir ölümle sonuçlanır. Mümin de bu dünya hayatında hep iyilikler, güzellikler yapar. Bal arısı gibidir mümin. Bal arısı hep iyi ve temiz olan şeylerden yer, Peygamberimizin buyurdukları gibi ve güzel şeylerle o bal yapan arı insanlar büyük bir nimet verir. Evet, onun için Allah yolunda infak etmek kıymetli dostlar, mümin insanın özelliklerindendir. Müminler onlar ki Allah yolunda infak ettikleri gibi, ey iman edenler, kazandıklarınızın evet iyilerinden iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarınızdan hayırlı yollarda harcayınız. Size verilse o gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı da hayır diye vermeye kalkışmayın. Yani sizin istemediğiniz bir kötü malı da başkasına vermeyiniz buyuruyor Yüce Allah. Evet, kıymetli vasil kardeşlerim, yine hayır olarak verdiğiniz ne varsa karşın size tam olarak verilecektir buyuruyor Yüce Allah ayet-i kerimesinde.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu iki kimseye gıpta edilir buyuruyor. Bunlardan birincisi Allah'ın kendisine verdiği malı hak yolunda harcamayı başaran kişidir. Evet, ve aynı şekilde Allah'ın kendisine verdiği hikmet ile yerli yerinde hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimsedir. İşte mümin insan hak ile meşgul olur, batıldan uzak durur. Allah'ın emrettiği, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uygun bir şekilde bir hayat yaşar. Haramlardan kaçınır. Farz olanları, sünnet olanları, vacip olanları yapmaya çalışır. Evet, infaktan bahsederken sevgili Peygamber Efendimizin buyurduğu yedul ulya hayrun min yedus sufle. Veren el, alan elden üstündür. Bunu diyerek çalışmaya, mümin hep çalışmalı, hayır ve helal rızıklar kazanmalıdır. Veren el olmaya çalışmalıdır. Ve müminlerin diğer bir özelliği de mümin sabırlı insandır. Gerek hastalıklarla, Yüce Allah beyan ettiği gibi Bakara suresinin 155. ayetinde Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sadakallahu azim. Allah-u Teala bu dünyada bizleri وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ, bir şeylerle imtihan edecek. Nedir? Minel havfi, korkuyla, vel cu'i, açlıkla, ve naksin minel emval, dünya mallarıyla eksilterek, zenginlikle, fakirlikle, evet bizleri imtihan edecek. Ve beşşiris sabirin, sabredenlere müjdeler olsun. Tabii ki sabır konusu mümin sabırlı olan insandır. Sabırlı olmak Kur'an'da ısrarla özellikle müminlerin sabır etmesi gerektiğini beyan ediyor. Tabii ki burada 5 konuda sabır. İmanı son nefese kadar korumakta sabredebilmek. Evet, Yüce Rabbimizin huzuruna öyle imanlı bir şekilde gidebilmek için sabredebilmek. İkincisi ise ibadet ve taatlerde sabır. İbadet etmede aceleci olmamak, teenni üzerinde ibadet etmek. Üçüncüsü de isyan ve günahlara düşmeme konusunda sabırlı olabilmek, nefsine, o şeytanın vesveselerine kulak vermemek, uzak durmak, şeytanın tuzaklarına, nefsin arzularına gem vurmak. Evet, musibetlere karşı da tahammülde sabırlı olmak. Allahü Teala bizleri imtihan ediyor. Zenginlikle, fakirlikle, hastalıkla, özellikle bu koronavirüsünde insanları evde kalmaları gereken bu günlerde Müslüman kardeşlerimizin daha sabırlı, metanetli, tefekkür etmeli ve Yüce Rabbimize dua etmelidir. Evet, aynı şekilde zaman isteyen işlerde yılgınlık göstermeme konusunda sabır.
Onun için sabır müminin şiarıdır ve mümin hilim sahibidir. Yani hilim demek sosyal ilişkilerde tabii ki insan aceleci davranmamak, teenni içerisinde hareket etmek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hilim sahibiydi. Kendisine bir yanlış yapıldığı zaman o iyilikle mukabele ederdi. Ve aynı şekilde mümin öfkesini yenen kişidir. Öfkeye hakim olmalıdır. Öfkesine hakim olan kurtuluşa erer. Evet, öfke gelince akıl gider. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Onun için mümin bir şey söylemeden önce 3 kere, 4 kere düşünür. Hazreti Ebu Bekir Sıddık gibi böyle dilin altına bir fındık parçası koyardı. Yine aynı şekilde mümin insan günahlara karşı tövbe istiğfar eder. Peygamber Efendimizin buyurdukları fe inni etubu fil yevme mi'ete marrah, günde 100 kere tövbe istiğfar ediyorum. Önemli olan kıymetli dostlar, bir insanın evet günahlarda ısrar etmemesidir. Günah işleyen bir kişi ısrarcı olmaması, tövbe istiğfar etmeli. Tubu ilallahi tövbeten nasuha. Samimi bir şekilde tövbe edebilmek. Kıymetli dostlar, bir insanın suya düşmesi onu boğmaz, onu öldürmez. Ama suda eğer sudan çıkmaz ise suda boğulmaya başlar. İnsan da öyledir. Bir günaha düştüğü için, bir günah işlediği için Allah onu evet affeder ama nasıl affeder? Tekrar o günahtan uzak durmakla, o günahta ısrarcı olmamakla. Onun için kıymetli dostlar, Allahü Teala bize verdiği bu nimetleri, el, göz, ayak, bunlar hepsi Allah'ın bir nimetidir. Ve bunlardan sorumlu olacağız. Mümin insan güzel, latif ahlak sahibidir. İnsanları üzmez, öfkesini yener. Yiğit dediğin o öfkesini efendim güreşte en kuvvetli olan değildir. Öfkesini yenebilendir. Onun için kıymetli dostlar, ahde vefadır mümin özelliklerinden. Yaptığı anlaşmaya sadık olur ve hiçbir şekilde kendisi için düşündüğünü de kendi mümin kardeşi için düşünür. Mümin insan güvenilir insandır. Muhammedül Emin, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik gelmeden önce ona güvenilir Muhammedül Emin deniliyordu. Mümin özelliklerindendir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emanetleri sahiplerine verirdi. Emanetleri riayet eder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alametul münafiki thelâthetun, münafığın alameti üçtür diyor. İze haddese kezebe, konuştuğu zaman yalan söylen. Ve ize vaade ihtelefe, söz verdiği zaman sözünde durmayan. Ve ize tumine khane, emanet verdiği zaman emanete hıyanet eden. Onun için mümin insan emanete hıyanet etmez. Verdiği sözü yerine getirir ve Allah yolunda da her zaman doğruları söyler. Kıymetli vasil kardeşlerim, yaşadığımız mübarek Ramazan ayında Yüce Rabbim bizlere faydalı işler yapmayı, onun rızasına uygun bir hayat yaşamayı nasip eylesin.
Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler nasip eylesin. Allah'ın emrettiği bir şekilde bir kul olmayı, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hayırlı bir ümmet olmayı cümlemize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik eder. Yüce Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz bütün ibadetleri kabul eylesin. Özellikle bu hastalıktan şifa bekleyen hastalarına Şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin ve ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Allah'a emanet olunuz.